Hayırlı akşamlar. Ufak bir rahatsızlığım var. O yüzden sesim biraz tuhaf gelecek sizlere. Yayını çok fazla uzun tutamayacağım. Bu canlı yayını yapmamın sebebi özellikle öğrencilerimin yarın ve önümüzdeki hafta endeksteki süreçleri doğru bir şekilde takip edebilmelerini sağlamak ve bu süreçte zarar etmeden kar elde etmelerini sağlayabilmek. Öncelikle burada şunu da belirtmek istiyorum. Normalde hani rahatsız olduğum için bu yayını yapmayacaktım. Sonuçta öğrencilerimin bir e, hakkı var üstümde. Çünkü onların borsada yatırım yaparken yatırımlarını doğru bir şekilde yapabilmelerini sağlamak benim hedefim. Burada da göstermiş olduğum bu analizlerin faydalı olmasını temenni ediyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Bizim endekste şöyle bir beklentimiz vardı. Hatırlarsınız iki yüz yetmiş sekiz dolardan iki yüz altmış nokta alt, pardon, iki yüz yetmiş nokta altmış üç sente kadar bir düşüş öngörüyordum. Bununla beraber geçtiğimiz gün Perşembe günü sizlere bir yükseliş grafiği paylaşmıştım. Hatırlarsınız analiz yayını da duruyor zaten YouTube'da. Paylaştığım fiyattan itibaren çok güzel bir yükseliş kaydetti ve gün içerisinde çok güzel bir getiri sağladı bizlere. Birebir yayını duruyor orada, bilginiz olsun, bakabilirsiniz. Peki şu an bizi ne bekliyor? Asıl önemli soru bu. iki yüz yetmiş altı nokta altmış yedi sent seviyesinden başlayan düşüş iki yüz yetmiş ikiye kadar geldi. Bizim endekste minimum görmemiz gereken rakam iki yüz yetmiş nokta altmış dokuz seviyesi. Sesimi tam anlayamayacağınız için tekrar dile getireyim. iki yüz yetmiş nokta altmış üç seviyesi bizim hedefimiz. Peki bu süreç nasıl ilerleyecek? Bundan sonraki takip stratejimiz ne olmalı? Burada yaşanacak geri çekilme aslında piyasanın bozulduğu veya piyasanın sıkıntılı olduğu anlamına gelmiyor. Piyasanın sağlıklı bir şekilde ilerlediğini bizlere gösterdiği için çok çok kıymetli. Hesaplanabilir bir yol, hesaplanabilir bir grafik aslında. Burada en kıymetli süreç. Bu süreci bizim iyi takip etmemiz gerekiyor. Peki, şu bizim bir ve ikinci hedefimizi şunları bir kaldıralım.
Endekste ana hedefler neresi? Bir yatırımcının nasıl hareket etmesi gerekiyor? Seçkin Halis Küçük ve Ercan Bey. Geçmiş olun dilekleriniz için teşekkür ederim. Açık konuşmak gerekirse en son iki bin on sekiz, iki bin on sekiz olması lazım. iki bin on sekizde yaralandığımda bu kadar acı çektiğimi hatırlıyorum. Kemik ağrısı bayağı bir sıkıntılıymış. Onu fark ettim. Onun dışında bir sorun, sıkıntı yok. Hamdolsun iyiyiz. Her halimize. Dert de ondan geliyor. Güzellik de ondan geliyor. İyiliğin de derdin de sahibi Allah. Hamdolsun her halimize. Şimdi şöyle. Burada iki yüz yetmiş dolar altmış üç senti biz göreceğiz. Tamam, bu cepte. Peki bu süreçte bizim hangi sektörlerde yatırım yapmamız gerekiyor? Hızlı geçeceğim. Detayları hızlı anlatacağım. Çünkü konuşurken gerçekten hani çok böyle rahatsız ediyor beni konuşmak. Bunlar ufak hedeflerimiz. Endeksteki asıl önemli yol haritası şu. Bak. Başlangıç, birinci hedef, ikinci hedef, üçüncü hedef. üç yüz on beş dolara kadar biz yükseleceğiz. Bu süreçte doğru hisseleri seçin dostlar. Doğru hisselerde pozisyon alın ve nasıl para kazanabileceğinizi görürsünüz. Önemli olan burada doğru hisselerde pozisyon almak. Bakın, ben cuma günü ameliyat olduğum için paylaşım yapamadım sizlere. Bak mesela aldığım hisse ne yapmış? Şöyle göstereyim size. Bakın, birinci alım noktası hedef. Açalım şurayı. Bakın düşüş formasyonu, yükseliş formasyonu, düşüş formasyonu, yükseliş formasyonu. Şuradaki ufak çaplı trade'in ne kadar getiri sağladığına az çok bakabilirsiniz. İttifak Holding yeni adıyla Loras Holding'in grafiğine bakalım. Bakalım bu ne kadarlık bir getiri bırakmış. Bak şimdi. Alım noktası <coughs> alım noktası geldiği zirve dört doksan iki. Çok güzel bir getiri oranı. Bakın dört nokta yirmi dört bizim hedefimizmiş. Gelmiş dört doksan dörde kadar. Çok güzel bir getiri. Zirve yani birinci hedefi kaç? beş kırk dokuz. Bir sorun, sıkıntı yok. Burada ufak çaplı bir düzeltme yapacak. Düzeltmesini yaptıktan sonra tekrar yukarı yönlü devam edecek. Bak şimdi adam burada birinci hedefini belirlemiş. İkinci hedefi gelmiş. Bunlar küçük periyot. Asıl önemli hedefler bakın burada duruyor. Yani takip etme mekanizmamızın iyi olması lazım.
Dardanel'e bakalım mesela. Bak şimdi. Alım, hedefler. Tertemiz. Hiç bozmaya, hiç yormaya gerek yok. Endekste doğru pozisyon almaya gayret edin. Geri kalan her şey çözülür. Önemli olan sizin doğru yerlerde pozisyon almanız. Doğru analizlerle hedeflerinize ilerlemeniz. Endeksin düşüşü de size para kazandırır. Endeksin yükselişi de para kazandırır. Alış, satış tertemiz. Bu kadar. Hiç üstüne eklenecek bir şey yok. Evet. Bu arada şunu da söyleyeyim. Telegram'dan çok fazla mesaj geldi. Kıymetli öğrencilerim, her biriniz için, kıymetli takipçilerim, her biriniz için gönderdiğiniz mesajlardan dolayı hani teşekkür olduğumu bilmenizi isterim. Çok çok teşekkür ederim her birinize. Bundan sonraki süreçte Allah'ın izniyle yakın tarihte hızlı toparlanıp yine gün içi trade'lere başlayacağız. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Piyasada güzel sonuçlar alabileceğiniz bir dönemdeyiz. Peki bu dönemi biz nasıl değerlendiriyoruz? Bu dönemde biz hangi süreçleri takip ediyoruz? Bak kardeşim, tertemiz. Hiç yormaya, hiç germeye gerek yok bak. üç sıfır beş, üç elli bir. Hiç yorulacak bir şey yok. Düşüş formasyonu var. Tamam. Ya sadece şunu yap ya bak. otuz bin liralık aldın ya. Buraya geldin otuz beş bin lira param var senin. Küsuratları çöpe atıyorum. otuz bin liranı çıkar. beş bin lira karım var. Buraya geldin. Yine alımını yap. Bak hisse adedin ne kadar arttı. Gördün mü? Tertemiz. Yorulmaman için doğru takip etmen lazım. Şimdi bakalım. Bir bankacılığa bakmak istiyorum ya. Bankacılık beni hani burada açık konuşmak gerekirse keyiflendiren endekslerden bir tanesi. Garanti Bankası için şöyle kısa bir özet geçelim. Çünkü önemli emareler barındırıyor. Sektör bazlı özellikle takip edenler için çok kıymetli bir hisse. Düşüş formasyonu. Buradan bir daha yükseliş var. Küçük periyotta da oraya inmeyelim. Düşüş, yükseliş. Bu gerçekleşmemiş. Bir daha yükseliş, düşüş. Burada tekrar bir yükseliş var. Bakın gün içi güzel bir trade seviyesi. Aldım. Şimdi hedeflerimi belirleyeyim. Bundan not alın. Ufak çaplı esnemeler yaşanabilir. Hiç sorun sıkıntı değil. Hedeflerim belli. Hedefimi belirliyorum.
Bak kardeşim, hiç böyle yorulmana, hiç böyle sıkılmana gerek yok. Alım noktan, hedefin. Ufak çaplı bir esneme mi yaşandı? Olabilir. İnsanlık hali, bin bir türlü hani şeyle karşılaşabilirsiniz endekste. Tamam. Senin buradaki hedefin değişmeyecek ki. Önemli olan bunu bilerek yatırım yapabilmektir. Bak şimdi düşüş. Bak şimdi yükseliş. Bu kadar. Yorma kendini. Piyasada kararsız olmanı gerektirecek hiçbir şey yok şu an. Akbank'a bakalım şöyle bir. Bak burada da şöyle. Alım noktamız birinci hedef, ikinci hedef, üçüncü hedef. Tertemiz. Bir kapatalım şurayı. Şöyle alalım bunları köşeye. Bak şimdi bir daha yükseliş formasyonumuz var. Bir daha işaretliyoruz. Buradaki trade noktalarını hesaplayın, ne kadar trade edildiğini görün. Hiç böyle hani şöyle alsaydınız böyle alsaydınız da gerek yok. bir, iki, üç, dört. Tertemiz. Tamam. Hedeflerimi belirliyorum. bir, iki. Birinci hedef yazan buradaydı. Birinci hedef bu. İkinci hedef bu. Kapatalım burayı. Şurayı da biraz sadeleştirelim. Bu kadar. Bu arada şu da var. Şurada bir yükseliş formasyonu daha oluşmuş. Hani onu dikkat ettiniz mi bilmiyorum ona ama burada bir daha yükseliş formasyonu var. Yani burada demek oluyor ki otuz nokta seksen altı kuvvetli bir geri çekilme bölgesi, sonra otuz iki nokta elli altı. Tertemiz. Hiç böyle kasmaya, yormaya gerek olmayan bir grafik. Alım noktası birinci hedefte zaten yüzde yedi. Şöyle ikinci hedefe bakalım. yüzde on üç. Bir ayda gelsin yüzde on üç ya. Hani böyle hiç iki gün üç günde değil. Bir ayda gelsin. Her ay yüzde on üç kazanın. Portföyünüzü zaten bir yılda bir buçuk iki katına arttırıyorsunuz. Doğrudan doğruya. Bu mevduat getirisinin yaklaşık dört beş katı kadar bir gelire tekabül ediyor. dört ile beş katlık bir fark. Aldın mı kardeşim? Sat. Sattın mı? Al. Aldın mı? Sat. Bu kadar.
Yani burada olayın herkes tarafından anlaşılması için şey yapıyorum. Kusura bakmayın, büyük cümleler kuramıyorum. Hani konuşamıyorum çünkü. Mümkün mertebe böyle <laughs> yormayacak kelimeler seçmeye gayret ediyorum. Sonra şöyle biraz daha aşağı gelelim. Böyle büyük hisselere bakalım. Bakalım büyük hisselerde durum nedir, ne değildir. Bak şimdi. Aselsan alım noktası. Geldiği nokta. Geri çekilmiş. Birinci hedef, ikinci hedef. Tertemiz. Bak alım, satım, alım yükselmiş zaten. Ha, burada şunu yapabilirsin. Aldın mı on bin lot, örnek veriyorum. Zaten burada ortalama yüzde ne kadar oluyor? bir lira yüzde iki buçuk falan yapıyor. Aynen. Bir yanlış hesaplamadıysam bakayım. Aynen yüzde iki buçuk. Yüzde iki buçuk. Sattın mı? Aşağıdan yerine koy. Hisseni yine arttırıyorsun. Bu kadar. Kendini yoracak hiçbir şeye gerek yok. O yüzden bu süreçleri bizim iyi takip etmemiz lazım. Asuzu mesela. Bak, alınan nokta, geldiği nokta, düşüş formasyonu, alınan nokta, birinci hedef. Şurada bir daha düşüş formasyonu vardı. Periyodu hatırlamıyorum ama. Göreceğimiz rakam burası. Bu araları es geçin. iki yüz on beşten iki yüz altmış üç tertemiz bir grafik. Bu kadar. Biraz daha böyle gelelim. Mesela Ereğli. Bak, alım noktası birinci hedef. İkinci hedef. Şunlar büyük ölçekteki hedefler. Geçen analizde paylaşmıştık. Onları geçelim. Şöyle bir geçelim geçelim başka. Koç Holding'e bakalım mesela. Burayı kapatalım bir saniye. Burada beş dakikalık bir grafik vardı. Yanıldık orada. Yapacak bir şey yok. Dünya hali. Şöyle bakayım bir saniye. Burada durumlar neymiş? Şurayı bir kaldırmam lazım. Şu eski grafik zaten. Şöyle bakalım. Şurada ne var? Kaça kadar denk gelmiş bu, bir saniye. Şöyle bakayım.
Ee, bak burada çok güzel bir grafik buldum. Çok iyi. Bak şimdi şöyle kapatalım şurayı. Şurayı da referans alabiliriz aslında. Hani şurasını değil de burasını da referans alabiliriz. Çünkü değerler içerisinde. Şöyle bir, iki, üç, dört. Hani burası zaten kırk bir bandı. Burası zaten kırk bandı. bir liralık bir fark, o bir şey olmaz. Şöyle bakalım. Değerler içindeyiz halen. Şöyle şöyle kapatalım. Bak şimdi hedeflerimizi hemen hesaplayalım. Şurası. Birinci hedef. Şurası. İkinci hedef. Şöyle bakalım. Bir tık ileri alalım şöyle. yedi nokta üç. Tamam. Ankara durumda dibe çok yakın. Gayet güzel. Çok çok iyi. Kapatalım şimdi burayı. Bakın takip edeceğim bir grafik oluştu burada. Hiç piyasada kim ne yapmış bakmadım, kim ne etmiş bakmadım, kim kimi kandırmış bakmadım, kim nereden, hani hangi hisseyi pazarlıyor bakmadım. Teknik veriye baktım. Böyle ufak da bir göz gezdirdim. Gayet güzel. Büyük hisselerden alım noktası burası, birinci hedef, ikinci hedef. Şöyle bir hesaplayalım getirisini. İlk hedef yüzde beş, ikinci hedef yaklaşık yüzde dokuz civarında. Bu kadar. Kendinizi yormaya, kasmaya hiç gerek yok. Mesele şu problemi benim öğrencilerim de yaşıyor. Bu konuyu hızlıca anlatıp kapatacağım dostlar. Soru cevap alamıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü cidden çok böyle sıkıntı yaşatıyor şu an bana konuşmak. Şöyle, benim öğrencilerim de bu durumu çok fazla yaşıyorlar. Formasyon oluştu ya burada. Yükseliş. Buraya odaklanıyor. Buradan bir düşüş formasyonu oluşunca buna tepki vermiyor mesela. Bak bu çok büyük bir kayıp. Aldım. Düşüş formasyonu mu oluştu? Sorun değil. üç lira kalsın hedefime. Benim buna bir reaksiyon göstermem lazım. Ne yapmam lazım? Ne kadar kârdayım kardeşim? Örnek veriyorum. yüz bin lira koydum. üç bin lira, beş bin lira neyse kârdayım.
Buradan ana parayı çıkarttım. Nakit miktarım hisse olarak kaldı. Çok güzel. Bir daha yükseliş formasyonu oluştu mu? Ana parayı eklediğimde benim ana para artı buradaki hissem kalıyor. Bir daha mı düşüş formasyonu oluştu? Aynısını tekrar et birinci hedefe gelene kadar. Örnek veriyorum. on bin lotla gitme. on iki bin lotla git. on üç bin lotla git. Yani borsada piyasayla inatlaşmanın hiçbir anlamı yok. Bu zamana yayıldığı zaman büyük kayıplara sebebiyet veriyor çünkü. Yani bizim burada yapacağımız şey para kaybetmeden süreci doğru yönetmek. Bu noktada biz sıkıntı yaşıyoruz. Böyle grafiğimin olmadığı hisselere geçmeye çalışıyorum mümkün mertebe. Son olarak da Kozal'a bakalım. Sonra ben size müsaade isteyeceğim. Mesela bakın. Bu benim Kozal'daki birebir takip ettiğim grafik. Hani böyle hiç sağa sola çevirmeye gerek yok. Benim burada büyük ölçekte bir formasyonum var. Hedeflerim belli. Getiri oranı da çok çok güzel. Burada ben ne yapmışım? Kendime küçük periyotlarda bir de trade grafiği oluşturmuşum bakın. Burada ufak bir yükseliş formasyonu var. Gördünüz mü? Bakın X, A, B, C, D şeklinde. Aldım. Birinci hedefime gelmiş mi? Düşüş formasyonu. Aradaki şu trade'i saymayacağım. Tekrar yükseliş formasyonu. Bak şimdi ikinci hedef. Bu kadar. Yani piyasada para kazanmak için sadece emarelere bakarak yön tayini yapsanız yetiyor. Piyasada hiçbir şey gizli saklı olmaz. Gizli saklı olduğu zaman zaten bu doğrudan piyasa dolandırıcılığı kapsamına girer. Bundan dolayıdır ki ben her yatırımcının piyasa yapıcı hareketlerinin nasıl ilerlediğini, nasıl hesaplandığını bilmesi gerektiğini sizlere aktarıyorum. En önemli husus bu. Endeksle alakalı da çok fazla söylenecek bir şey yok. iki yüz yetmiş dolar seviyesine kadar bir geri çekilme burada söz konusu. Şimdi burada benim hep neden dolar bazlı baktığımı, neden T L bazlı bakmadığımı soruyorsunuz. Bunun temel sebebi şu. Bakın şimdi. yüzde sıfır nokta kırklık bir fark oluşmuş son gün. Ben burada bunu nasıl hesaplayacağım? Yani bunu nasıl hesaplayacağım ki buradaki hiyerarşiyi bozmadan, buradaki hani sistematiği bozmadan grafik analizinde hesaplanabilirliği devam ettireyim. Burada benim ne yapmam lazım? Her gün hisselerimin şu dolar karşısındaki kaybettiği değeri de hesaplamam gerekiyor. Bu ikinci bir eziyet. Onun yerine ben ne yapıyorum? Endeksi de hisseleri de bir önceki gerçek değeriyle kıyaslıyorum. Mesela Cuma günü bakan biri ya ben endekste çok bir kayıp yaşamadım. sıfır nokta seksen dokuzluk bir kaybım var benim diye düşünüyor. Ben buradan baktığımda sıfır nokta yirmi sekiz, şey bir nokta yirmi sekizlik bir kayıp görüyorum. Önceki günle gerçek değer kıyaslaması yapacaksanız bu şekilde olacak. Bak şimdi endekste düşüş formasyonumuz var. T L bazlı bakalım. Ufak çaplı bir geri çekilme görünüyor. Gayet güzel. Geri çekilme bittikten sonra yukarı yönlü yükseliş devam edecek. Önce bura iki yüz yetmiş nokta altmış üç, sonra burası. Sonra burası bu şekilde ilerleyecek. Evet dostlar, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Geçmiş olsun mesajı atan herkese teşekkür ediyorum. Telegram'daki her mesaja dönemedim, kusura bakmayın. Trader Alp ailesine katılmak için Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bana derken Burcu Hanım'a ulaşabilirsiniz. Benim size yazamadığım dönemlerde Burcu Hanım sizlere cevap veriyor. Şu şekilde şu linki kopyalayabilirsiniz ya da Telegram'da arama noktasına Burcu Yağız büyük harflerle bu şekilde, küçük harflerle ise şöyle et Yağız şeklinde yazarsanız ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.